Evet, şarkıyı kapatalım. Ben background'u sonra da takarım.
Power off.
3 tane var aşağıda. Oo, üstüne indik baba. Vallahi üstüne iniyoruz şu an. Şöyle göstereyim. Evet, balık peşinde. Şimdi ufak hareketler. Aha, aldım bile. Aldım, aldım, aldım. Çok güzel. Bizde yalan yok dostum. Oo, çok güzel. Oo, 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 çok güzel kafalar geliyor. Murat'ım sen de alabilirsin balık ona göre. En dipte. Oo, çok güzel. Geldi. Oo, Fangri Baba'ya bak, Fangri Baba'ya. Murat'ım. Bu balık.
Beni nasıl indi ya?
Murat, Murat.
Abi.
<laughs>
Bu muydu sana?
İşte aşağıda gördüğüm buydu.
Sallamana gerek yok.
Yok yok, aldım zaten.
Havada yakalıyorum bugün ya.
Maşallah. Murat'ım aldım. Balık alamadım. Şöyle bırakıyoruz.
Daha farklı. Daha zevkli.
O da güzel. Spin başka bir şey. Yani öbürü big game abi.
Ha. Aldım galiba. Evet, bir şeyler var. Ama ne oldu konusunda hiçbir fikrim yok. Çok asılmadığına göre küçük bir orfozlaos da olabilir, küçük çöp de olabilir, yan geliyor da olabilir yine. Yan dönmüş de olabilir. Her şey olabilir. Pek balık gibi değil. Bir vuruş aldık ama bu balık değil yani. Aha, balık. Hem de
Oo, sen ne yaptın?
<laughs> ya işte diyorum ya sana, demin de vuruş aldım dedim ama ne yaptık? Hani bizim sevdamız dedik. <laughs> Hani balığı aldık iki tane. Bunlar bana göre iade edilmesi gereken canlılar abi. Hiç can çekiştirmeden şunu aldık bir. Şu da can çekiştirmeden iki abi. Evet, ikisi de ait olduğu yere gitti. Bu kadar.